İzleyicilerimiz, şu anda Kadıköy'deyiz. Kadıköy'de köşe başı. Ne kadar güzel. Tam köşenin başında çok modern iki katlı bahçesi olan bir restoran açılmış. Restoransa halk müzik sanatçımız Murat Gökdemir ve arkadaşıyla birlikte açmıştır. Şimdi sözü kime veririz? Mekanı niye açtı? Neden açtı? Buyur Murat Bey.
Şimdi öncelikle sana teşekkür ediyorum. Aramızda bulunan kıymetli başkanıma, sevgili sanatçı Zeynep Hanım'a, kıymetli arkadaşım, aynı zamanda dernek başkanımız Ersin Bey'e, kardeşime. Biz Kadıköy'de böyle bir ihtiyaç duyduk. Kadıköy bu sokakta bir restoranta ihtiyaç duyduk. Et balık üzerine aile güzel, aile nezih mekan. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Yani güzel bir hizmet vermeyi planlıyoruz. Sizlere de ben teşekkür ediyorum. Buraya kadar lütfedip geldiğiniz için kıymetli başkanıma, sizlere, tüm iş arkadaşlarıma, bütün benimle birlikte çalışan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bunu kıymetli bir de aynı zamanda Ersin Başkan bizim köyümüzün dernek başkanıdır. Yazıcıoğlu'nda aynı zamanda esnaftır, iş insanıdır. Onunla birlikte öyle bir karar verdik. Başkanım böyle bir şey yapar mıyız dedim. Hep birlikte zaten biliyorsun burası eskiden çay bahçesiydi. Farklı bir hizmet veriyorduk. Şimdi daha farklı bir hizmet vereceğiz. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Yine aramızda Ardahan Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Engin Demirkuş burada. Efendim sizin de duygunuzu alalım.
Öncelikle bizim hemşerilerimizden Murat Gökdemir ve Ersin Gökçe'nin böyle bir nezih bir yerde, Kadıköy benim için deseler sen nerelisin, ben Kadıköylüyüm derim. Biraz önce Murat Başkan'la onu konuştuk. Kadıköy gerçekten kültürlerin başkentidir aslında. Kadıköy'ün yeri bizim için farklıdır. Murat Gökdemir'le de biz Arda Fet'te daha önce de yönetimde aynı beraberdik. Murat arkadaşımız böyle bir yeri açması bizi gerçekten korkunç derecede sevindirdi, mutlu etti. Hele hele bir Ardahanlı'nın, bir Hoşvanlı'nın, iki tane arkadaşımızın böyle nezih bir yerde aile mekanı açmaları. Kebabın başkentidir aslında Hoşvan. <laughs> Ben öyle biliyorum. İstanbul'un en güzide merkezleri, en güzide kebapçıları, balıkçıları Hoşvanlar'dadır. Ve bu da bizi Ardahanlılar olarak büyük bir gurur, Bize yaşatıyorlar. Böyle bir yerin açılması bizi onurlandırdı. Biz de bu açılışta eğer bir katkı sunabiliyorsak ne mutlu bize diyorum. İnşallah böyle yerlerin daha çok olmasını temenni ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Teşekkürler. Tüm katılan arkadaşlara da saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Ya Murat Bey, biz yol tarifi yapar mısın?
Şimdi burası Kadıköy Rıhtım'dayız biz. Misak-ı Milli Caddesi'nde. Yani Rıhtım'la bizim aramızda yürüme mesafesindeyiz. Kadıköy Rıhtım Misak-ı Milli dediğin zaman zaten burayı çok çabuk bulabiliyorsun. İyi bir lokasyondayız. Yani çok çabuk bulunabilir bir yer. Misak-ı Milli Caddesi Kadıköy Rıhtım.
Zeynep Hanım, Zeynep Hanım konuşacağım mı? Evet, sizi de istiyorlar Zeynep Hanım. Ben ne yapayım?
Herkese iyi akşamlar. Ben Murat Bey'in başarılarına çok tanık olmuşumdur. Bugün de yine burada güzel bir adım attı. Yine başarılı olacağını biliyoruz. Rabbim utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun. Biz her zaman yanındayız kendisinin. Hayırlı olsun diyelim tekrardan. Teşekkür ederiz. Siz de geldiniz buraya kadar, zahmet ettiniz. Her şeyin hayırlısı inşallah, güzel işler tekrardan başaracak Murat Bey. Teşekkür ederiz.
Evet. Makas kimin elinde? Bismillah diyoruz. Evet efendim. Bismillah, hayırlı olsun, hayırlı işler, hayırlı müşteriler diliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bol kazançlar. Murat Başkan zaten buna amadedir <laughs> başarılara. Bu da başarıların temennisi olur. Teşekkür ederiz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Ha, alkışlıyoruz efendim.
Mustafa abi kes. Sen de kes burayı Mustafa abi. Zeynep Hanım'a vereyim.
Evet.
Zeynep abi.
Ben mi keseyim?
Evet.
Sen kes.
Herkes kesecek. Şimdi sen keseceksin.
Bunu
İnşallah uğurlu geliriz.
yazı anamaya koyacağım. Söz. Sağ olun.
Ardahan'ın yollarında güller açar bağlarında. Öyle bir yar sevmişem ki 13-14 çağlarında. Eyvah dinme dinme nazlı yar dinme, ben özüm sarhoş sen şarap verme. Dinme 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 nazlı yar dinme, ben özüm sarhoş sen şarap verme. Dinmeyi ben çayda gördüm, elinde bir bayda gördüm. İki öptüm öptüm bir de sevdim, Ondan ne bir fayda gördüm. Eyvah dinme dinme nazlı yar dinme, ben öldüm sarhoş sen şarap verme. Dinme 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 nazlı yar dinme, ben öldüm sarhoş sen şarap verme. Eyvah dinme dinme nazlı yar dinme, ben öldüm sarhoş sen şarap verme.